Sevgili hanımlar merhaba. Ben Zeliha Sunal. Devir ekonomi devri diyorum. Sevdiklerinize ne kadar değer verdiğinizi gösteren şık bir hediye vermek isterseniz işte Avon'un sizler için derlediği bu altın paketi kaçırmayın derim. Bu şık pakette neler yok ki neler. Nefis kokulu bir banyo köpüğümüz var. Argan yağı içeren el kremimiz var. Üçü bir arada Avon Care, temizleyici, tonik ve nemlendirici bir arada. Pure Blanc kokumuz var, parfümümüz var. Çok nefis bir çiçek kokusu. Evet. Avon Super Shock Max maskaramız var ve Advanced Technique içinde Fas argan yağı içeren bir şampuanımız var. Ancak en önemli parça daha sonra da farklı yerlerde kullanabileceğiniz işte bu altın sepet. Şimdi ürünlerimi böyle kenara alıyorum ve size gösteriyorum. Açalım mı? Altın sepetin içinden bu paketi hazırlamak için gerekli malzemeler de çıkıyor ve de bunu nasıl yapacağınızı gösteren bir grafik de var. Ne var içinde? Böyle incecik altın renkli kağıtlarımız var. Bir tane bunların hepsinin içine girecek poşetimiz var ve çok şık bir de kurdelemiz var. Şimdi nasıl yapıldığını görelim. Önce kağıdımızı biraz dikkatli açalım çünkü çok çabuk buruşuyor. İşte böyle. Siz bunu hırpalamadan yerleştirin. Çok güzel bir şekilde bakın. Köşeleri denk gelsin. Şimdi ürünleri içine yerleştirelim. Maskaramızı da buraya ve şimdi çok havalı oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açalım. Bunu buruşturmamak için şöyle ben hafif ucunu ters çevireceğim. İçine yavaşça yerleştireceğim. Tam ortasına denk getireceğim.
Bu burada beklerken kurdelemizi görelim. Bakın kurdelemizin içinde böyle çok başka bir iki tane böyle küçük kurdele koymuşlar ki bunu çektiğimizde şekil alabilsin. Çekelim. Nasıl? Çok şık değil mi? Aa, çok hoşuma gitti. <laughs> Çok güzel. Biraz düzeltmem gerekecek. Evet. Çok şık. Şimdi bunu bağlayalım. Burada gördüğünüz bu iki ucu bağlıyorum. Çok havalı oluyor. İşte hazır. Ben bu sepeti gördükten sonra bu sepetle başka neler yapabileceğimi hayal ettim. Neler neler. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Siz bu altın renkli sepete neler koyacaksınız? Bir saniye. Havlu koyabilirsiniz. Çiçek de koyabilirsiniz. Ama ben size şunu söyleyeyim. Siz bu güzel altın sepette başka şeyler yapacağız. Mücevherlerinizi saklayacağız. Ayrıca pasta tabağı olarak kullanacağız. Bakalım neler yapacağız, göreceksiniz diğer videolarımızda. Bu altın hediye sepeti Avon Kozmetik'in web sitesinde siparişe açılacak. Dolayısıyla www.avon.com.tr'den siparişlerinizi verebileceksiniz. Ayrıca bu ve benzeri videolar için de YouTube'dan Avon Kozmetik'in sayfasına girin ve bizi izleyin. Ben Zeliha Sunal. Teşekkür ederim.